Daha önce çıktın.
Tabii.
Tamam, güzel. Peki sen şimdi Boğaziçi Üniversitesi İktisat Bölümünde lisans eğitimini tamamlamışsın ve İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret eğitimi almışsın.
Master.
Master yapmışsın.
Evet.
Çin, Rusya, Finlandiya, İsveç, Almanya, Yunanistan, Fransa, Hindistan ve Hollanda gibi birçok ülkeye büyük holdingler için dış ticaret anlamında danışmanlık yapıyoruz.
2008'de kendi dış ticaret şirketimi kurdum, danışmanlık şirketini.
Hı.
2008'den beri danışmanlık yapıyorum. Ama sektörüm maden.
Maden.
Maden sektöründe.
Bu kadar ülkeye çalışan şirkete danışmanlık kaç dil biliyorsun?
İngilizce biliyorum.
İngilizce biliyorsun. Maden...
Krom özellikle spesifik olarak kromla ilgileniyorum.
Peki nereden çıktı müzik işine girmek?
Müzik işine girmek şöyle,
Şu an devam ediyor musun o işine?
dış ticarete devam ediyorum.
Devam ediyorsun.
Şimdi benim kendi şirketim olduğu için rahat zamanlar içerisinde çalışıyorum.
He.
9-6 çalışmıyorum. Vaktim, evet, yani vaktim var.
Patronsun sen. Tamam. Şimdi oldu. Çalışan değil yani.
Vaktim olduğu için de enerjiyi atmanın yollarından biri de müzik yap.
Hı hı. Müzik yapma.
Benim için en azından.
Geçmişte müzikle uğraşıyor muydun?
Yok. Hayır.
Hiç uğraşmıyordun.
Şöyle, benim aslında kardeşim müzisyen. Yani hayır, müzisyen dediğim hani müzikle ilgilenen, evde gitarıyla yıllardır çocukluğundan beri çalan o.
Kim? Anladım. Hı hı.
Onunla bir dönem biz eğlenmek için yapıyorduk. Sonra vaktim olunca bir arkadaşıma doğum günü hediyesi olarak ben bir şarkı hediye etmek istedim.
Hmm.
26 Aralık'ta Artık Ayrılıyoruz diye bir şarkı hediye ediyorum.
Mırıldan bakalım bize biraz.
Sonra. Daha sonra Kadıköy'de bir stüdyoya girdim.
Tamam, sonra.
Orada işte benim müzisyenlerle tanıştım. Ertesi gün buluşup bu şarkıyı yapar mıyız dedik. Deneriz dediler.
Hmm.
Doğaçlama zor bir şey aslında onlardan talep ettiğim şey. Saat 11'de başladık. Akşam 7'de ben elimde CD ile çıkıp hediyemi verdim. Ve çok da memnun kaldım bundan. Sonra bir daha bir şarkı daha yapalım. Hani müzikle şarkılar nasıl görmek istedim işin açıkçası.
Evet. Ve böyle adım attın.
Böyle böyle sonra yapım şirketi kurdum. Albüm yapayım ben bari dedim. Öyle albüm.
Yapım şirket de senin.
Yapım şirketi de benim, evet.
Ne adı?
SBM Müzik.
SBM Müzik. Anlamı?
Evet. Bir anlamı yok. SBM Danışmanlık benim şirketimin ismi.
Vardır illaki canım. He, senin şirketin adı. Aynen.
Alt kuruluş SBM Müzik.
Başka sanatçıların albümünü çıkarıyor musun yoksa sadece kendi albümünü çıkarmak için bir şirket mi kurdun?
Daha kendi albümümü çıkarmak için bir şirket kurdum. O kadar büyük bir şımarıklık <laughs> var.
Ne güzel. Maden bayağı bir para kazandırıyor anladığım kadarıyla. Güzel. Peki seni daha yakından tanıtalım ve klibini, hangi klibi?
4 numaralı şarkı İstanbul İsyan ve Hüzün.
Hemen izleyelim. İstanbul İsyan ve Hüzün. Işılay Öcal'ın nasıl müzik yaptığını biraz daha yakından tanımış olacağız. Klibi de sen mi çektin yoksa?
Bir arkadaşımla beraber.
Hayır.
Yönetmen ama nickname kullanıyor, Güney K.
Yönetmen, tamam. Ne anlatıyor klip bize?
Şarkının hikayesi köyünden göç edip İstanbul'a yerleşmek zorunda kalmış ve bu meşakkatli süreçte bir gecekondu yaparak orada yaşamını sürdüren birinin gecekondusu yıkılırken yapılan bir röportajı seyretmiştim.
Hmm.
Son derece mağrur bir havası vardı. Bir de kendi sosyal hayatıyla diğer insanların sosyal hakları arasında sıkışmış bir insan düşünün.
Evet.
Onun farkında ama yapabileceği bir şey de yok.
Hı hı.
O isyan buna, hüzün de elindeki tek şey de varoluş, kendisi ve ailesi için sahip olduğu barınağı da kaybetme hüznü. Bu da İstanbul'da.
Evet.
Klip, evet, görüntülerde de isyanı ve hüznü göstermeye çalıştık arkadaşımla.
Görüntüler güzel ama. Siyah beyaz, gemi, İstanbul. Hı hı.
Hani gemilerin ilk başta kararsız olması, yönünü tayin edememesi, bu isyan.
Evet.
Hüzünde de artık duygunun içine girip bunu kabul etme ve bununla baş etmeyi öğrenme süreci. Ama çaresizlik baki.
Hı hı. Anladım. Şimdi senin bu görüntüleri izleyince, klibin görüntülerini izleyince Walkie Talkie diye bir internet sitesi var. Ve bu Walkie Talkie internet sitesi, yabancı bir site, dünya ülkelerinin nasıl tanıtıldığını anlatıyor. İşte İtalyanlar nasıl tanıtılıyor?
Hı hı.
2 dakikada şeydi. Onlar şimdi 2 dakikada Türkiye'de tanıtmışlar. 2 dakikada Türkiye'de bir klip hazırlamışlar. Bir görelim bakın nasıl görünüyor Avrupa'dan 2 dakikada Türkiye. Evet, 2 dakikada Türkiye. Walkie-talkie.com sitesinin Türkiye'den derlediği komik görüntüler. Pek çok ülkeyi de benzer şekilde makarasını yapıyorlar. Komik görüntülerini yayınlıyorlar. Türkiye'de böyle yapmışlar.
Evet.
Ya enteresan. Peki efendim, senin daha önce bir de Turuncu Filtre diye bir kitabın var.
Doğru.
Yüzleştim, Yüzleş Benim diye. Bu da 2006 yılında çıkmıştı değil mi?
Bu 2006 yılında.
Bu kitapta yer alan şarkı, şiirler, şarkı sözü olarak albümde yer aldı mı?
Şimdi kitap nehir şiir, yani bir hikayeyi anlatan şiirlerin, yani şiirler ayrı ayrı da bir şey ama birleştiğinde de bir hikayesi var.
Hı hı.
Oradan bazı cümlelerin şarkılarda kullandığım halleri var. Mesela 5 numaralı şarkı Zahir'de, Sar'da ve 10 numaralı şarkıda kitabın şarkıları onlar.
Hı.
Kitabın konuşmaları daha doğrusu.
Evet, o zaman bize şiir okuyacaksın. Ya şarkı söyleyeceğim ya şiir okuyacağım.
<laughs> Bence şarkılarından birini sizin sesinizden dinlemeyi çok isterim.
Şiiri okumak bence daha kolay.
Mesela Zahir'in sözlerini çok hoşuma gider.
Hayır, hayır, hayır ben değil, sen.
Eğer söylerseniz. Güzel bir jest olur bana. <laughs>
Dur. Kısacık bir bölümünü okuyacağım. Hareketsiz ayaklarım bir adım kaybolmuş hafızamdan. Silindi gördüğüm hayal, vuruldu ay. Onu küskün bir bıçak öldürdü. En kör, en zayıf, en basit yalan, en kısa cümle düşürdü. Karanlığa gebe gece, uykusuzum diye, karanlığa gebe gece, güneşi kim doğuracak? Ben şiiri. Bir de sen oku bakalım. Bak bana okuttun. Evet. Gördüğün gibi biz hayır demedik hemen.
O zaman
Senin şiirini okuduk.
Ay vurulduyu bir kısım o.
Evet, bir kısmı.
Sen uzun yolun sonunda dönüp duran duman ve yıkmaktan yapamayan ustam. Sen ahbaplığına güven tazeleyen. Yüreğin yazdan kurutulmuş. Senin feleğin yok. Aman dile.
Çok kısa oluyor. Baya baya bir kısaymış yani.
Peki, devam ediyorum. Her şeyini benden gizle. Sakla tebessümüne tüm gerçeklerini, tüm gerçeklerini ve yaşanmış hikayelerini. Gerisi yalan olsun. Avcumun içinde tutayım, yaklaştırayım yüzüme sahtekarlığını, nefesin yalan koksun.
Peki senin bu albümünle ilgili, istedim albümle ilgili etraftan ya parası var kendine albüm yapmış eleştirileri alıyor musun?
Alıyorum.
Değil mi?
Evet.
Ne diyorsun bunlara peki?
Evet diyorum. <laughs>
<laughs> Ne güzel ya, açık yürekli söylüyorsun yani.
Ya gerçekten çok fazla yetenekli insan var. Bazıları maddi şartlar yüzünden, bazıları da cesaret ya da cüret eksikliği yüzünden yapmıyorlar.
Hı hı.
Ama ben çok da param var ve yapıyorum değil. Ama kendi kazancımın bir kısmını kendimi şımartma, hobi evet, şımartmak için
Bunu ayırabiliyorsun kendi hobine. Hobi diye mi yapıyorsun? Müzisyen diyebilir misin kendine?
haksızlık olur müzisyenlere diye düşünüyorum.
İyi, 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 güzel. Tamam. Harika. O zaman teşekkür ediyoruz geldiğin için Işılay.
Rica ederim.
İstedim albümü Işılay'ın ve kendisi yaptığı, klibi de kendisini çekti arkadaşla beraber, yönetmen arkadaşla beraber çektiği bir çalışma olmuş. Güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz efendim. Geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, kısa bir aradan sonra programımız devam edecek. Ertem Şener burada olacak, Helin Avşar burada olacak ve Nihat Doğan bize teknik direktörlüğü ile ilgili açıklama yapacak.